Bu Nalan çok tehlikeli biri Fırat. Eğer benim hafızamı kaybetmediğimi anlarsa asla durmaz. Hele Yusuf'la evlenmeye bu kadar yaklaşmışken... Ya ben neler yapabileceğini tahmin bile edemiyorum.
Ya ne yapabilir ki Çiçek? Yani çıkacağız Yusuf'un karşısına, açık açık söyleyeceğiz. Bu senin bebeğin değil, o adamın diye.
Ya inanmazsa? O zaman ne yapacağız? Ya bizim sağlam bir kanıta ihtiyacımız var. Başka türlü nasıl gerçeği ortaya çıkaracağız? Nasıl ispat edeceğiz? Nasıl ikna edeceğiz Yusuf'u?
Ya Çiçek, biz Yusuf'un arkadaşı değil miyiz? Yani tanımıyor mu bu çocuk bizi? Nalan'a mı inanacak?
Adayı severken Nalan'la evlenebiliyorsa her şey olabilir Fırat'cığım. Sen niye bu kadar safsın şu an? Ya biraz aklını kullansana. Karşımızda dakikada yüz yalan Nalan var. Bizim işimizi garantiye almamız lazım. Yani bir şeytanlık bulur, allem eder, kallem eder. Bu işin içinden sıyrılır gider. Sonra bir bakmışız biz Yusuf'la papaz olmuşuz.
E yani Nalan'ın yaptıkları yanına mı kalacak? Biz böyle oturup bekleyecek miyiz Çiçek?
Hayır tabii ki. Biz o D N A raporunu bulursak, bebeğin babasının Yusuf olmadığını ortaya çıkarırsak... Nalan da bu yaptıkların bedelini tek tek öder. Hem de bu sefer çok fena öder.
Ya elimizi çabuk tutsak iyi olur o zaman.
Vallahi benim adım Çiçekse ben Nalan'ın Yusuf'la evlenmesine izin vermeyeceğim Fırat. Adayla Yusuf birbirini bu kadar severken Nalan'ın aralarına girip onları mutsuz etmesine izin vermeyeceğim ya. Ya ben şu an hayattaysam bunu Yusuf'la Ada'ya borçluyum ya. Onlar benim hayatımı kurtardı. Ben Nalan'ın onların arasından çekip alıp onları kavuşturup bu borcu ödeyeceğim.
Nasıl yapacağım bunu?